<clears throat> Hadi gidelim. Ve adamlar merdiven atmış, evin içine girmiş. Bak üst kapı açık ya, patlak sanmışlar.
Vay eşekler var.
Gel şöyle arka taraftan doğru gidelim. Gel şöyle.
Baksana evi nasıl bir yerde yapıyor ben anlamıyorum ki.
Şurada hemen yol lootu var. Havalana doğru gideriz işte. Havalanda sandık falan var mı? Yok. Neyse lootlarız.
<coughs> Radyasyon olmasın da. Sabah mı oluyor? Akşam mı oluyor?
Akşam oluyor bence.
Bence sabah oluyor.
Akşam oluyor akşam.
Allah Allah. Aa, drop düştü. Drop'a gidebiliriz aslında helikopterle. Beni yakın yerde bırakırsın.
Da yakıt yok işte.
Ya şu seçile bak bakayım ya. Gidelim patlatak şu yan taraftaki eve.
Bakayım.
sekiz tane yaparsan yeter ya.
Barut yapayım şunların hepsini bir.
sekiz tane yaparsan yeter diyorum ben sana. Sen beni anlamıyorsun. Anlamıyorsun sen beni. Anlamıyorsun beni. yüz üç yakıtımız var. Bir tane yapmışsın.
Bir tane buldum.
Patlayıcı çanta diyor ya.
Ne yapıyoruz?
Bakacağım, seçil halledeceğim.
Ha?
Seçil yapmaya çalışacağım. Bir dakika dur.
Duramam. Ben duramam. Benim adım Bomba. Helikoptere bak be. Bunu bindim. Yakıt depo mu?
bir, iki, üç, bir, iki, üç. Barutlar oluyor olsun da. Ben şu evin etrafını düzenleyeyim sen ağaç kasarken. Ben şöyle geçici taş yol bak.
Güzel.
Evet, şimdi nasıl yapalım?
Sen ablası diyor.
Şu şarteli de kapatayım. Baba bir maden maden kasayım ben.
Ben gidiyorum. Ceylan avlıyor.
Hiç.
Ben ceylan avlamaya gidiyorum. Yakıt yapak da gidelim ya. Ha?
He, şu sen şey kas, ben de maden kasayım biraz. İhtiyali.
Ben hayvan öldürmeye gidiyorum. Hayvan öldüreceğim ben.
Tamam sen hayvan öldür.
Hayvan yok ama.
Ben de maden kasayım.
Nerede bu hayvanlar? Ne tarafta olur en çok?
Bilmiyorum, bak sağa sola.
Her yerde ceylan vardı. Şimdi yok ben. Ama haller iyi ya.
Şurada madenler vardı, ben onları kasayım da. Hemen patlayıcı yaparım şimdi.
Ne mantar yedim ya.
O adamın ama burada yakınlarda evi var daha Bekir.
Dalmayacak yapalım.
Büyük bir evi var yani. O adam önceden geldi, ben bu evde sıkıştım.
Vallahi hiç hayvan yok. Kafayı yiyecek. Bir sürü ceylan vardı. Ceylanlar bile kayıp. Lan shift'e devamlı basmana gerek yok. Bu kendisi otomatik öyle boşluyor zaten. Sen sürekli shift'e mi basıyorsun ama?
Ne?
Sürekli shift'e basmana gerek yok ki. Kendisi de boşluyor öyle.
Aynen.
Maden kasıyorum ben, şunları kasayım.
Burada bir tane ev var küçük. Burayı patlatak mı?
Patlatak işte, biraz maden kasayım da. Seçili yapalım. Demir, demir olanı diyorsun değil mi?
Canlı da. Burada çok ceylan yok ya. Şaka gibi ya. Ceylanın geçtim hayvan yok. Nerede lan bu hayvanlar? Aha. Al. Beni bir şeyler öldürdü. Bilim insanı bekçisi öldürdü beni.
Kursa. Bot.
İnsanlar açısından var ya. Zorla bir ceylan bulduk. Onda da beni gelip öldürdü. Gideyim de çantamı alayım ya. Ay senin bilim insanını açtım ya. Ne diye öldürdü ki beni o? Ya var ya. Her şey iyi gidiyor derken. Tam bilim insanı. Memo nöbetçi piçi niye öldürdü beni?
Öldürdün.
Ben o piçe sıkmadım ama.
Adama sıktın. Süren var ya.
Adama sıkmadım ki ceylana sıktım.
Olsun. Sağ üstte demeç işareti yanmasın. Yanarsa yine gidelim.
İşareti yanmasın.
Sağ üstte böyle artı işareti gibi bir şey var mı? Nişan işareti, nişangah işareti.
Bunu ceylan burada duruyor. Bekle ceylan. Yayın geliyor.
Geri gitme ha oraya, yine ölürsün, haberin olsun.
Evet abi öldürdü gene. E nasıl alacağım ben çantamı kıyafetimi?
Sürenin dolmasını bekle. Ceylan'a vurursan bir de ölürsün. Sağ üstte böyle artı işareti dakika yazar.
Eli bulamadım ki.
Ben çıkamadım ya. Heh.
Ceylanlar da orada ping atıyor. No, otomatik sensör yapan adamın evinin oradayım. Ama paleti yok bunun. Bak kapı otomatik açılıyor.
Nereye bakacaksın dedin sen sürenin olması için? Emo.
Heh.
Hangi sürede olması lazım?
Dolmuştur senin şimdi.
Gideyim de alayım çantamı.
Ben biraz daha maden kasayım.
C dört yapamıyoruz mu şeyi patlatak?
Seçil yapacağım. Madenler pişsin biraz da.
Evde gene bir şeyler vardır ya, sağlam duruyor. Akar aldı mı bilgisayar?
Yok alacak.
Ya gene sıkıyor oğlum bu ya. Gene öldürdü.
Elinde silahla mı gidiyorsun?
Yok. Normal çıplak gidiyor. Benden gıcık aldı herhalde.
Herhalde.
Çantayı alamadık ya, orada kaldı ya. Bak hele elli kere öldük ya. Hadi helikopterle ev var ya, bir şey yapak, yan tarafı patlatak.
Yakıt yapmamız lazım bizim.
Yan tarafı patlatak o zaman, yan taraftan belki yakın çıkar.
Tamam maden kasıyorum işte.
Hani olmadı mı daha?
Yok oğlum hemen olacak diye bir şey yok. Öyle olacak olsa kolay server oynardık.
Olay zaten.
Ya neresi kolay? Sen kolaya girsen.
Kaç tane yapabilirsin şu an? Biliyor musun?
Hadi gidelim.
Kaç tane oldu?
sekiz tane.
Evi biliyor zaten yerini.
Sağa sola bakarak çık.
Biri mi sıkıyor?
Hmm, yukarıdan.
Evi patlatırken gelir o piçler.
O yukarıdan sıkıyor büyük ihtimal. Biz hızlı hızlı gireriz. Sen koru beni. Yukarıdan mı girek aşağıdan mı? Yukarıdan girek.
Bilmiyorum, bir bak, bir bak bakayım.
Yukarıdan girek. De iki.
Chat odası.
İki kapıya giremeyiz ama sanmıyorum buraya.
Hadi patlasana lan.
Ne patlamamış lan.
Ee, şu an yanıyor öyle.
Bir tane daha ataydın keşke.
Lan patlayacak zaten, patlarsa açılacak kapı. Lan boş.
At şuraya da. İki iki tane at. Kaç. Kaç.
Kapı düştü ya.
At. İki tane daha at. Kaç. Silahını çek. Aha biri söndü. Hadi ya.
Hadi patlasana oğlum.
İşte Satchel'ın da bu yanı kötü.
Vuruyor mu buraya?
Vurur.
Sen niye orada duruyorsun o zaman?
Kaç. Kaç. Allah. Boş lan. Bir şey çıkmadı.
Boşuna mı patlattık yani burayı?
Boşuna gitti.
Ama ev dışarıdan